Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar umudu kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar umudu kesti. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Okul Müdürümüz Sayın Göncer DEMİRYÜLEK'i açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana, dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim, gel seni tarihe desem sığmazsın. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine de bir şey yapabildim diyemem aziz hatırana. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat, seni almaz bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağoşunu açmış duruyor peygamber. Değerli idareci ve öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer velilerimiz ve geleceğimizin teminatı, yarınımız, umudumuz, bağımsızlığımızın tek garantisi sevgili çocuklar. Bugün aziz milletimizin bekası, huzur ve esenliği için şehadet mertebesine erişmiş tüm vedat, vatan evlatlarını saygı, şükran ve rahmetle anmak, iman gücünün sarsılmaz iradesiyle kazanılmış Çanakkale Zaferimizin yüzüncü yüz birinci yıl dönümünü kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Çanakkale Savaşları sıradan bir askeri mücadele değil, artık Anadolu'ya yönelmiş olan tehdidin sabır sınırlarını zorladığı, milletimizin gösterdiği yüksek fedakarlığın, yiğitliğin ve kahramanlığın abidesi olmuş bir savaş serüvenidir. Yedi düvelin kirli ittifakı, teknolojik üstünlüğü, milletimizin özgürlüğe duymuş olduğu derin bağ- bağlılık karşısında çok şükür ki mağlup olmuştur. Sevgili çocuklar, Hepiniz on beş yaşa ya ramak kaldınız ya da on beş yaşına girmek üzeresiniz ya da on beş yaşındasınız. Hiç şüphesiz ki Çanakkale iki yüz elli bin tane şehidin arasına sizin gibi on beş yaş içine girmiş binlerce şehidimizin kanıyla kazanılmış muhteşem bir zaferdir. İşte bunlardan bir tanesi hepinizin belki de öğretmenlerimizin derslerde anlatmış olduğu Kınalı Hasan'ın hikayesi. Kınalı Hasan, hepiniz biliyorsunuz ki Yozgat'ın Sarıkaya ilçesinde henüz daha bıyıkları yeni terlemiş bir delikanlıdır. altmış dördüncü Piyade Alayı'nın birinci tabur ikinci bölüğüne yalın ayak ayaklarıyla arkadaşlarla birlikte çıkmış, yürüyerek ulaşmış ve orada şehit düşmüş bir vatan evladıdır. Kınalı Hasan bölüğe ulaştığı zaman komutanı istirahat zamanında alışmış olduğunun dışında bir şekil görünce, çünkü ya ellerinde ya da parmaklarında kına vardır o cephede olanların ve sürekli değişmektedir. Sorar, evladım bu saçındaki kına nedir? Komutanım bilmiyorum. Sırrı Bey bir daha sorar. O zaman bunu niye yakmıştır annen biliyor musun? Hayır bilmiyorum. E o zaman bir mektup yaz. Ben okuma yazma da bilmiyorum. O zaman bölük katibine söyle, senin adına annene bir mektup yazsın ve bize bunun cevabını ilet der. Kınalı Hasan baş üstüne komutanım der. Bir istirahat anında bölük yazısı Hasan'ın yanına gelir. Hasan söyler, o yazar. Selam kelamdan sonra Hasan bulunduğu yerin özelliğinden, çiçeklerin kokusundan, arkadaşlarının dostluğundan, komutanının tatlı dilinden bahsettikten sonra konuyu kınaya getirir. Anacığım, kumandanım saçımdaki kınayı sordu. Ben bilemedim. Arkadaşlarımın arasında mahcup oldum. Kardeşlerimi askere gönderirken sakın onların saçlarına kına yakma. Onlar benim gibi mahcup olmasınlar. Kınanın bir manası varsa bildir de kumandanıma söyleyeyim. Mektup Yozgat yollarına çıkar. Cevap gelir mi gelmez mi, anasına ulaşır mı, okur mu okumaz mı henüz belli değildir. Lakin Çanakkale'de sırtlan gibi saldıran düşmana karşı koymak lazım geldiği için ihtiyat kuvvetlerinin fazla bekleyecek zamanı yoktur. İkinci bölükte savaşın en çetin geçtiği yerlerden biridir. Bu öyle bir harptir ki dünyada eşi benzeri olmayan bir vahşet yaşanmaktadır. Anadolu'nun kınalı koç yiğitleri ellerindeki kıt imkanlarla adeta etten bir duvar örüp düşmana geçit vermeden namusları için, vatan için vuruşmaya başlamışlardır. Bu ateş cehenneminin nice kınalı koç yiğitlerimiz, körpecik delikanlılarımız için adeta isimsiz bir mezar yuvasına dönüşmüştür.
Avrupalı'nın kan içen canavar makineleri, gemileri, topları Gelibolu'yu bir kan gölüne çevirmek istemektedir. Aradan iki ay geçtikten sonra mektup cevabı gelir. Sırrı Bey mektubu alır almaz önce kendisi okur. Ve sevgili bayan öğretmenlerimize, sevgili annelerimize derin saygı ve muhabbetle Hatice Ana'nın mektubunu burada sizinle okumak, paylaşmak istiyorum. Annenin mektubu şöyledir. Yavrum, Hasan'ım, kınalı kuzum, mektubun geldi. Sanki dünyalar benim oldu. Köy katibi okudu, ben ağladım. Kumandanını pek sevmişsin, ne güzel. O senin babanın yarısıdır. Sakın ola yavrum, kumandanın emrinden çıkma, önünden aykırı geçme. Ateşe bas dese basasın yavrum. Kars'tan, Siirt'ten, Adana'dan, Uşak'tan arkadaşların olmuş. Birbirinizi çok sevip iyi geçinmişsiniz. Elbette öylesi yakışır yavrum. Onlar senin dünya ahiret hakiki kardeşlerindir. Sakın onlar incitme yavrum. Sütümü sana helal etmem yoksa. Kumandanın saçındaki kınayı sormuş yavrum. Söyle kumandanına, bizde üç kişiye kına yakılır. Koyuna kına yakılır, Allah'a kurban olsun diye. Geline kına yakılır, kocasına kurban olsun diye. Askere gidene kına yakılır, vatana kurban olsun diye. Sen dört kardeşimizin arasından seçmiş olduğumuz bu ailenin, bu vatan için kurbanısın Hasan'ım. Yavrum, kıyamet günü mahşer yerinde o kına senin işaretin olacak. O kalabalıkta seni kolayca bulacağım. Aha işte benim kınalı kuzum da burada deyip seni bağrıma basacağım. Anan Hatice. Sırrı Bey iki gözyaşı arasında mektubu okur ve Hasan'a ulaşmak ister. Lakin Hasan iki hafta önce çetin çatışma sonucunda yine şehit olmuş ve o da ruhunu Allah'a teslim etmiştir. Çok değerli öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer velilerimiz, öğrencilerimiz, cephanesi biten kahramanların süngüleriyle ateşin üzerine yürüdüğü, en kesif orduların haklarından geldikleri, haklarından geldikleri Çanakkale, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ben size yaşamayı değil, ölmeyi emrediyorum emri üzerine nida nida dalga dalga yayınlanıp yayılıp sonuca ulaşmış bir zaferdir.
İşte bu zaferden günümüze arta kalan durumlarda da hiç şüphesiz ki bizim almamız gereken birçok nasihat vardır. O yüzden sevgili çocuklar, Asım'ın nesli diye başlamıştık. Size çok iş düşüyor. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy o zamanda olduğu gibi sanki bu zamana işaret edercesine bakın ne diyor. Artık hey milleti merhume, sabah oldu uyan. Sana az geldi diye ezanlar, ötsün mü başımda bu çan? Ne Kürtlük, ne Türklük kalacak, aç gözünü. Dinle Peygamberi Zişan'ın sözünü. Veriniz baş başa, zira sonu hüsran-ı mubin. Ne hükümet kalıyor ortada artık, ne din. Medeniyet size çoktandır diş biliyor. Evvela parçalamak, sonra yutmak diliyor. Ve nitekim Dede Korkut'un o meşhur devlet yönetme politikasını en iyi ifade eden sözlerinden birisi ise kahpe içeriden olunca kapı kilit tutmaz oğul, halk içinde bozgunculuk yapan haindir oğul. Sizlere bu vatan için birlikte, beraberce, bir arada, kardeşçe, barış içinde, huzur içinde yaşamak düşer. Bunları bozmak isteyenlere karşı daha bir, bunları yıkmak isteyenlere karşı daha iri, bunları yok etmek isteyenlere karşı daha çalışkan ve daha canlı olmak zorundayız. Bugünün vesilesiyle Ertuğrul, Kayalıktepe, Mecidiye, Rumeli Hamidiye, Yıldız tapyalarını yaptırarak yıllar öncesinden uzanıp Çanakkale Savaşı'na destek veren ikinci. Abdülhamit Han'ı, Namazgah tapyasını yaptıran Sultan Abdülaziz'i, bu zaferin kazanılmasında büyük yararlılık gösteren Kuzey Kolordu Komutanı Esat Paşa'yı, Güney Kolordu Komutanı Vehip Paşa'yı, isimleri tarihin sayfalarında kalmış ancak dualarımızda yer edinen tüm komutanları, nişanlısını, yarini, evladını geride bırakarak şehadete koşan Mehmetçiği ve Mehmetçiğe savaşma azmi veren üstün komuta yeteneğiyle Çanakkale Zaferi'nin kazanılmasında büyük emeği ve stratejisi bulunan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını bir kez daha rahmetle yad ediyor, saygıyla minnetle anıyor, ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun diyorum.